Arkadaşlar merhaba, herkese mutlu bayramlar diliyorum. Umarım herkes sevdikleriyle mutlu bayramlar geçirsin. Küsler barışsın bu bayramda. Umarım bütün dilekleriniz kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa gerçekleşsin arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişiyle ilgili istek üzerine bir açılım yapmak istiyorum. Engeller ortadan kalkacak mı? Yani iletişim anlamında arkadaşlar bir engel teşkil eden durum varsa ya da şu aralar iletişimle ilgili bir kopukluk varsa ilişkinizde, kartlarımı bugün onun için niyetlenerek açıyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bütünün hayrına olması dileğimle. Bakalım arada engeli olanlar, engel teşkil eden durumları olanlar ya da iletişim anlamında şu an bir kopukluk yaşayanlar için bugün kartlarımız bize ne diyecek? Karşı tarafla ilgili kartlarımızı bir açalım bakalım. Bu bir genel açılım arkadaşlar. Her seferinde söylüyorum. O yüzden burada duyacağınız her bir kelimeyi, bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Herkese her şeye hitap edecek olamayabilirim. Her cümleyi belki size hitap edemeyebilirim arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili engel teşkil eden, bu iletişimle ilgili problem teşkil eden durumlar ortadan kalkacak mı diye kartları bir seçmek istiyorum. Bakalım beraberce niyetlenerek açalım. Arada arkadaşlar sizi engellemiş biri olabilir. Karşınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi sizi engellemiş olabilir. Bakalım bununla ilgili engeller artık ortadan kalkacak mı? Dolunaya doğru giderken arkadaşlar böyle biraz şimdi sıkışık bir enerji hakim. Biraz böyle içsel dünyamızda aslında bir şeyler sanki durup dururken büyüyor gibi gelebilir. Dolunayın enerjisiyle umarım bu bayramda bütün küsler, bütün bu problemli ilişkiler yenilenir ya da bu belirsizlik durumları ortadan kalkması adına niyet ediyorum inşallah kartlarımı açarken Katina'yla beraber de devam edelim. Bütünün hayrına. Umarım beklediğiniz tüm haberler bu videodan sonra bu enerjiyle beraber tekrar kapılarınız, yollarınız açılsın diyeyim. Aradaki engeller kalksın inşallah. Bakalım. Şimdi Katina'yı da alalım. İhtiyacımız olursa tekrardan arkadaşlar çekeceğim kartları. Beraberce açacağım arkadaşlar. İlk önce Katina ile beraber hem enerji hem konuşturma kartları da açacağım sonrasında. Arkadaşlar karşılıklı olarak bir güç savaşı hakim bu ilişkide. Kişi o yüzden kendini savunmaya alıp kendini böyle bir haklı olduğunu düşündüğü için size engel koymuş olabilir. Geçmiş olarak açalım ilk kartlarımızı. Sizin onu beklediğinizi bilen biri. Bakın siz onu bekliyorsunuz. Artık bu ilişki için çabalamasını ve artık bir şeyler için uğraşmasını istiyorsunuz karşı tarafın. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Yani artık bu ilişkiden, bu durumdan, bu güç savaşından canınız çok yanmış.
Karşılıklı olarak arkadaşlar aklınızdaki kişiyle ilgili bir ego savaşına, bir güç savaşına girmiş olabilirsiniz. Çünkü siz kişinin sizin kadar bu ilişkide özverili davrandığını düşünmüyorsunuz. Yani beni dinleyen taraf artık bu ilişkiden beklemeye geçmiş bir şeyleri. Bunca zaman emek verdim, bunca zamanımı kaybettim, özverili davrandım, fedakarlıklar yaptım ama artık ben almak istediğim noktaya geçtim. Ha, alıyorsam alıyorum, almıyorsam artık ben de bu can acısını durdurmak istiyorum dediğiniz bir dönem var arkadaşlar. Geçmişinizde çünkü canınızı yakmış bu kişi. Siz artık bu kişinin biraz böyle mesela nasıl diyeyim, zaman zaman böyle biraz sinirlerine hakim olamayan bir kişi de olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama siz artık biraz mantıklı davranmak, mantıklı karar almak istiyorsunuz. Çünkü bu karşınızdaki kişiyi de artık böyle iyi bir aile babası olsun ya da iyi bir eş olsun ya da işte iyi bir artık bir nasıl diyelim, yani eğer erkekse karşınızda iyi bir artık yani bu ilişkide ayakları üzerine basan bir kişi olsun istiyorsunuz diyebilirim. Çünkü bu gidip gelen enerjiden yorulmuşsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki kişi sanki sizi biraz böyle bu aralar pek umursamıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama karşınızdakinin zihniyeti şu aralar arkadaşlar size karşı duygularını çok belli etmek istemeyen bir karşı taraf var. Sizi böyle dışarıdan mutlu gibi görüyor da olabilir ya da siz onu mutlu gibi görüyor olabilirsiniz. Belki arkadaşlarıyla gezdiğini, tozduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yediğini, içtiğini, biraz da belki bu yaz mevsiminden de gelen bir <clears throat> aslında herkes de böyle bir şey, dışarı çıkalım, arkadaşlarla gezelim, tozalım gibi bir enerji hakim ortalıkta. Bununla da ilgili böyle birbirinizi sanki mutluymuşsunuz gibi kendinizi gösteriyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi arkadaşlar size bazı hayatındaki bazı gerçekleri tam net söylememiş, söyleyememiş olabilir. Ama şu an mutsuz bir kişi var. Geçmişinde belki sizi yaraladığı için, canını yaktığınız için, onun canını, yani sizin canını yaktığı için mutsuz bir karşı taraf var. Yani şu aralar hayatı biraz böyle negatifte düşünen, hayata karşı biraz isteksiz, hevessiz olan, bardağın böyle boş tarafına bakan negatif enerjide bir karşı taraf var arkadaşlar. Bazı geçmişteki bazı konuları size belki gerçekleriyle söyleyemedi, size gerçeklerle belki yüzleşemedi, hayatında bir şeyler yanlış gitti ya da sizin istemediğiniz gibi size davrandı ve bununla da ilgili bir şeyleri sizden sakladığı için aslında memnun olmayan bir karşı taraf var arkadaşlar. Bakın, ama sizi imparatoriçe gibi gören de bir karşı taraf var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size çok güçlü bir kadın olduğunuz ya da çok güçlü, yani beni dinleyen taraf erkekse çok güçlü bir kişilik olduğunuzu, ayaklarınızı çok yere sağlam bastığınızı, enerjisel olarak çok böyle Verimli, sağlam bir duruşunuzun olduğunu düşünen, maddi manevi kendi ihtiyaçlarınızı karşıladığını bilen bir karşı taraf var. Yani siz ona göre belki ondan bile daha güçlü olabilirsiniz beni dinleyen taraf. Bakın sizden vazgeçemeyen, böyle sıkı sıkıya aslında körü körüne bu şeye, yani bu ilişkiyi aslında size bağlı olan bir karşı taraf var. Yani hem duygusal anlamda arkadaşlar, hem böyle şehvet içeren fiziksel anlamda da sizi böyle aslında çok güçlü, güzel bulan bir karşı taraf var arkadaşlar. Ama dışarıya karşı yansıttığı enerji, ben hayatımda mutluyum, her şey yolunda, yiyorum, içiyorum, geziyorum gibi belki biraz umursamaz tavra bürünmüş olabilir bu aralar ama dış görünüşü olarak, ama içinde, iç dünyasında aklınızdaki kişinin mutsuz olduğu, huzursuz olduğu bir zaman dilimi var arkadaşlar. Bakalım. Ay, siz hayatının kadını gibi görmüş arkadaşlar. Bu çok net. Yani sizin iyi bir anne olacağınızı, iyi bir eş olacağınızın çok çok farkında olmuş ama nedense böyle hep bir şeyleri ya geçmişteki bazı konuların belki geçmişte bazı aldığı yaralarla da ilgili bir iyileşme dönemi geçiriyor. Bir şeyleri çok kafasına takmış, gelecekle ilgili bazı kaygıları olan biri var. Yani aslında bakın bu geçmişinde belki yaşadığı ya da şu an halihazırda içinde bulunduğu durumda hayatındaki problemlere üzülmekten, onlarla uğraşmaktan aslında hayatın ona sunduğu fırsatları kaçıran bir karşı taraf var. Siz onu sabırla bekliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen biraz daha sabredin. Sabretmeniz gereken bir dönem var. Bu da bir yine ikili bir zaman dilimi gibi. Arkadaşlar sabredin. Bakın engeller ortadan kalkacak mı dedim. Evet arkadaşlar, mantıkla adaletin yerini bulacağı bir dönem başlayacak. Aranızdaki tutku yenileniyor diyebilirim. Birbirinize karşı adil olmanız ama çok da mantıklı davranmanız gereken bir dönem var arkadaşlar. Yani aradaki engeller kalkacak mı dediğimde hakkının hakkı hakkıya teslim edilecek derim ben bu kartı görünce. Geçmişte arkadaşlar sizin canınızı yaktıysa şimdi onun da canı yanmaya başlamış. Çünkü içinde bu biriktirdiği konular aslında sizin değerinizi fark etmeye başlamış bir karşınızdaki kişi diyebilirim arkadaşlar. Şimdi aslında ben şöyle bir açılım yaptım. Hani iletişim anlamında engeller kalkacak mı dedim ama arkadaşlar bakın bir engel teşkil eden üçüncü durum var. Yani herkes için geçerli değil. Bu da bir ayrı bir senaryo. Bakın bu bir eski eş figürü olabilir. Şu anki eş olabilir. Bir aileden bir anne figürü olabilir. Ortada bu ilişkiyle ilgili sorun teşkil eden üçüncü bir şahıs var arkadaşlar. Ya bu aileden biri sizi istemiyor. Ya bir anne figürü, ya bir abla figürü, ya da bir eski eş figürü, ya da hali hazırda bir eş figürü yüzünden bu ilişkinin problem yani yaşanmaya başlamış bu ilişkiyle ilgili diyebilirim.
Devam edelim bakalım. Aradaki engeller kalkacak mı? Yani kişi size bağlı bakın ve bunu artık mantıkla ilgili bir kararlar almaya başlıyor. Hakkınızı aslında yediğini yani böyle bir vicdan yapmaya başlamış bir karşı taraf var diyebilirim arkadaşlar. Siz aslında onun dünyasıymışsınız diyelim bu kartta ama kısıtlandığı, sınırlandığı bir durum var. Ya işte birbirinize belki siz ona engel koydunuz, engel teşkil eden bir durum var arada. Ya işte size engel koydu, kısıtladı bu alanı ama sizi aslında siz onun hayatındayken siz dünyası gibi kabul etmiş. Belki bu ilişkiyi yine ciddiye bağlamakla ilgili de konuları düşünmeye başlamış. Bakın bu bir ciddi nasıl olur? İşte nişanlanma, sözlenme, evlenme gibi. Yani bu konuları artık böyle düşünmeye başlamış bir karşı taraf var diyebilirim. Bununla ilgili arkadaşlar bir iletişim kanalınız yeniden açılacak. Aradaki engeller kalkacak mı diye aslında konu başlığımızda. Aradaki engeller arkadaşlar, evet, iletişim anlamında şu an pasifte olan enerji aktifleşiyor. Bununla ilgili arkadaşlar böyle bir 21 ayın 21'i gibi olabilir ya da böyle nasıl diyelim, bir 3 haftalık bir durum da teşkil edebilir arkadaşlar. Böyle bir zaman dilimi içinde belki tekrardan iletişim sağlanacak aklınızdaki kişiyle ilgili yeniden pasiften aktife geçen bir konularınız var arkadaşlar. Bu bir size ya bir barış teklifi ya bir özürle gelecek, size karşı taraf bir adım atacak. Konular biraz belki ağır ilerliyor. Zaman zaman böyle bir toprak enerjisi var. Toprak nedir? Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu enerjisi ağır ilerliyor konular ama pasifken yeniden aktifleşecek arkadaşlar. Engeller Allah'ın izni ortadan kalkacak diyebilirim bu kartları gördüğümde. Bakalım enerjisi olarak ne durumda? Nedense böyle bu ilişkide böyle karşılıklı olarak bir strateji sanki yapıyor iki tarafta. Hem siz hem o. Yani siz artık oradan bir görüyorsunuz, belki siz de bir vermeye başlıyorsunuz. Çünkü yani size davranıldığı nasıl davranılıyorsa siz de artık o şekilde davranmaya başladınız belki de. Siz de artık eliniz kolunuz bağlı gibi hissediyor olabilirsiniz. O adım atmıyorsa ben de artık adım atmayacağım. Bir şey yapmak istiyorsa o bana gelsin dediğiniz, biraz beklemede olduğunuz bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Beni dinleyen taraf diyebilirim. Arkadaşlar enerjisi olarak aklınızdaki kişiyle ilgili birinci çakrasında bir problem yaşanıyor. Birinci çakra nedir? Bizim hayatla ilgili aslında biraz böyle kendimizi güvende ve istikrarda hissettiğimiz çakramızdır. İlk çakramızdır, birinci çakramızdır bu. Yani hayatta aslında ilk tutunduğumuz çakradır. Ve kişinin arkadaşlar belki gelecekle ilgili bazı kaygıları olduğu için kendini böyle zaman zaman güvende veya gelecekle ilgili böyle gelecek planlarında istikrarda hissetmek istediği ama bunu eksik gördüğü, kendini yetersiz bulduğu bir durumları söz konusu olabilir. Takdir edilmek istiyor arkadaşlar. Bir başarıya ulaşmak istiyor.
Bu iş hayatıyla ilgili olabilir, para durumuyla ilgili olabilir, belki bir tayin, atanma durumuyla ilgili de olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatla ilgili bazı mücadeleleri var. Takdir edilmek istiyor arkadaşlar. Yani bu bir belki mesela bir iş yerine bir konum olarak yükselme olabilir, bir level atlama olabilir. Para anlamında belki bir borcu varsa onu kapatmak istiyor olabilir. Ya da dışarıya karşı belki okulunu bitiriyor, böyle bir dönemi olabilir. Yani takdir toplamak istediği, etrafa karşı bir başarıyı artık göstermek istediği, başarısını göstermek istediği bir durumları söz konusu karşı tarafın diyebiliriz. Bakalım gelecekle ilgili arkadaşlar iletişim açılıyor. İletişim kanalları açılıyor. Bir yüzleşme gerçekleşecek diyebilirim. Şu an durgunluk bir böyle ayazda kalmış, iki tarafta sanki böyle buz kesmiş gibi bir şeyler böyle sanki durmuş, hiç ilerlemiyormuş gibi pasif bir dönem geçiriyorsunuz. Ama bir şeyler iletişime aktif süreç başlatacak size. Geçmişle ilgili yeni bir yüzleşme gerçekleşeceksiniz karşılıklı olarak. Pusula kendiniz olacaksınız. Belki bu ilişkiyi arkadaşlar artık pusula olan taraf siz olacaksınız. Bu karmaşadan bu ilişkiyi belki tekrar iletişime geçildiğinde siz çıkaracaksınız diyebilirim. Bakalım. Ay çok güzel bir kart çıkmış arkadaşlar. Gelecekle ilgili çekmiştim. Tutkulu aşk. Siz şu an aranızda engel teşkil eden bir durum olsa da, engeller olsa da bu engel ortadan kalkacağını gösterir. Evet diyor ki hali hazırda şu an bir durgun dönem var ama bu karmaşa sonlanıyor arkadaşlar. Allah izin verirse inşallah da böyle olsun. Umarım karşınızdaki kişi de artık bu karmaşadan, kendi hayatıyla ilgili işin içinden çıkamadığı hangi durum, hangi konu varsa umarım bir an önce bu pusulasını tekrardan yakalar. Belki siz artık onu yönlendirecek, hayata karşı ona pusula olacak. Belki nasıl davranmasını gerektiğini siz ona belki artık gösterecek olabilirsiniz. Çünkü hep bir stratejiyle ilerlemiş, biraz mantık insanı var karşınızda. Bu bir toprak enerjisi olabilir ya da anatal haritasında bir toprak durumu alıyor olabilir. Nedense hep bazı konuları hep mantığıyla ve hep negatiften bakan bir karşı taraf var arkadaşlar. Karşılıklı konuşturma kartlarından da açmak istiyorum. Bakalım. Senden asla vazgeçemem, beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyor karşı taraf. Uuu, çok güzel <laughs> çıktı kartlar. Yani engeller varsa arkadaşlar bakın hali hazırda diyor ki ben sana zaten bağlıyım. Bakın burada da Katina'da aslında böyle bir kart, birbirine bir bağlılık, bir nasıl diyeyim, bir Fiziksel ve duygusal anlamda yoğun bir şey yaşayan bir aslında bir çift belki bu, yani benim hani bu ilişki belki böyle birbirinizden bir türlü kopamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü diyor ki bakın, beni sana bağlayan görünmez iplerim var. Ne kadar bu kişi sizden kaçmaya çalışsa da, kendini savunmaya alsa da, bazı konuları belki size yanlış yapmış olabilir ama sizden de kopamayan, vazgeçemeyen bir karşınızda kişi var arkadaşlar. Senin bana güvenmen ve beni cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler, bana güven. Belki aranızda bir güven problemi yaşandı, belki aranızda bir kıskançlık problemi yaşandı ama arkadaşlar diyor ki bana güven. Yani bir şeyleri sen bana güvenirsen, beni de cesaretlendirirsen gelecekle ilgili. Çünkü bakın ne çıkmıştı? Birinci çakrasında problem olan bir karşı taraf çıkmıştı arkadaşlar. Birinci çakrasında işte güvenle ilgili, istikrarla ilgili bir problem yaşıyorsa kişi hayatının gelecekle ilgili bazı konularında, planlarında, senin bana güvenmen, beni cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Lütfen bana güven diyor. Güvenin arkadaşlar. Bazen de özellikle erkekler hep arkadan böyle bir iteklenmeyi ister. Yani biri onu yönetsin ister. Böyle biraz da pohpohlanmak ister. Yani hani erkek olduğunu biraz da böyle hissetmek ister diyeyim. Ben bunu özel açılımlarımda da çok diyorum. Yani erkekler aslında belki arkadaşlar tabii şimdi beni hani yanlış anlamayın. Herkes için geçerli olmayabilir bu durum ama beni dinleyen taraf erkek de olabilir. Bana kırılmasınlar. Ama bazen cesaretlendirmemiz gerekiyor sanıyorum aklımızdaki, karşımızdaki kişiyi. Yani bir şey adım atacak adam belki korkuyor. Siz ona belki bu yolda nasıl ilerleyeceğini göstereceğiniz bir pusula olmanız gerekiyor karşı tarafa. Çünkü o bir şeylerin içinden çıkamamış. Dünyasında böyle kendi dünyasında, kendi merkezinde bir şeyleri içinden, bu karmaşadan çıkamamış. Lütfen cesaretlendirin arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye de biraz güvenin. Bu güven konusunu bir aşın diyeyim. Bakalım engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim. Ay çok güzel. Engeller aslında kalkacak mı diye açtık bu açılımı. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim diyor karşı taraf. Bekliyoruz o zaman biz de diyelim bakalım. Siz ne diyorsunuz? Bir de bismillah sizin için açalım kartları. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum. Ay ben çok duygulandım <laughs> şimdi. Beni dinleyen taraf hala karşı taraf aslında çok çok seviyor ama bu engel durumu artık bunun canını sıkmaya başlamış olabilir. Seni özlediğim gibi sen de beni özlüyor musun diyor. Merak ediyorsunuz siz de. Çünkü siz onu içten içine kadar böyle sinirlenseniz de, hırs almak isteseniz de, gıcıklansanız da, trip de atsanız özlüyorsunuz arkadaşlar. Siz de ama merak ediyorsunuz, o da sizi özlüyor mu diyelim. Son olarak bakalım.
Bir umutla beklediğim en güzel yarınsın. Siz ondan ne kadar da bakın kopmaya çalışsanız, bitirmeye çalışsanız bu ilişkiyi, hala umudunuz bitmemiş. Yarınlar için karşı taraftan beklentileriniz devam etmekte arkadaşlar. Çok güzel bir açılım oldu bence. Karşılıklı konuşma kartları da aslında birbirini çok anlamlandırdı. Sabırla bekleyin. İyileşmesi gereken konular iyileşiyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye bir pusula olacaksınız. İletişim engelleri de aranızdan Allah izin verirse kalkacak. Bu durgunluk dönem aktif döneme geçiş yapacak ve öyle de oldu diyelim. Alıp kabul edelim kartlarımızı. Umarım da böyle olsun. Hayırlısıysa tabii ki sizin için diyeyim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özel açılımlar için WhatsApp açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresini özlem ile tarot, bana oradan da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.